Aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ee, konuğumuz Deniz Gül, Jelibot kurucusu. Ee, biraz önce cips konuştuk ama şimdi çok farklı teknolojik tarafa geçtik. Gıda sektöründe bu teknolojinin kullanımı da gittikçe yaygınlaşıyor.
Evet.
İstersen Deniz önce seni tanıyalım.
Evet.
Ee, sonra da biraz bize biraz Jelibot'u anlatırsın.
Tamam. Ben Deniz Gül, e, iki bin sekiz Koç Üniversitesi mezunuyum. Antalyalıyım. Daha sonra İstanbul'a geldim. E, Koç mezunum, e, Koç'tan mezun olduktan sonra da Amerika'ya gittim. Bir, bir yıllık bir girişimcilik eğitimim var. E, sonra Antalya'da çalışmalarıma devam ettim. Hep e, kurumsal firmalarda çalıştım bugüne kadar. E, çoğunu bildiğiniz markalarda e, kurumsal düzeyde hem proje yöneticiliği yaptım hem de yine ürün yazılım geliştirme sektörlerinde çalıştım. Sonra iki bin on sekiz yılında bir master'a başladım ben, e, yine bilgisayar mühendisliği üzerine. Master'ımı yaparken böyle bir girişim fikriyle e, Jelibot'u, Jeli A I'yi kurdum.
O anı merak ediyoruz. Girişim fikri, yani girişimcilik ve fikir nasıl başladı?
Evet. O işte o anda size şöyle geliyor. Yani belli bir süre çalıştıktan sonra girişimcilik zaten hep aklımda vardı. Bir şey, bir şey kurmak istiyordum zaten. Bunun da eğitimini zamanında da almıştım, hazırdım. E, ama ne zaman olacağını işte size o anda geliyor. Yani e, belli bir sektörde tecrübe kazandıktan sonra e, bu bir iki bin on sekizde işte master'a başladığımda koridorlarda gezerken işte üniversite koridorlarında B I C yarışması vardı. B I C bin beş yüz on iki yarışması, TÜBİTAK'ın bir yarışması. Tekno Girişim Sermaye Desteği. Buna başvurdum ben. Buradan da bir destek aldım. Orada da işte iki bin yirmide şirketi o şekilde kurduk. E, ve Evet, şirketin merkezi Antalya'da ama artık e, bu süreçte İstanbul'a da taşıdık.
Şirket Antalya'da.
E, İTÜ, İTÜ'nün e, şeyde, e, ön kuluçka programıyla da İstanbul'a taşımış olduk. Şu anda hem Antalya'da hem İstanbul'da devam etmekteyiz şu anda.
Kaç kişilik bir ekipsiniz şu anda?
E, şu anda e, iki e, senior seviyede çalışanımız var, iki part-time var ve stajyerlerimizle part-time ve full-time'larla birlikte beş kişilik bir startup diyebiliriz şu anda.
Aa, çok güzel, süper.
Ben de kendim aktifte yazılım yapıyorum, kendim de destek oluyorum. Hem e, operasyonel süreçlerde ben tek kurucuyum e, ve hem de hem yazılımında hem de e, bu tarz işte satış işlerinde de ben de kendim görev alıyorum ürünümüz.
Çok güzel. Banu Hanım, siz e, ikinci bölümde söylemiş, yani ilk bölümde söylemiştiniz. Kadın girişimcileri destekliyoruz. Kadın girişimciler çok önemli.
Evet.
E, Deniz Hanım aslında gerçekten cesaret işi, şirket kurmak.
Evet.
E, çok kolay bir iş değil. E, o cesareti göstermiş.
Konfor alanı.
E, yorumunuzu alayım.
Şimdi biz Deniz'le tabii sizin vesilenizle e, tanışmış olduk. Böyle e, ufak da olsa sohbetimiz de oldu. E, tam olarak ne yaptığını öğrendiğim anda hemen dedim ki bir dakika, bizim e, Bilgi Teknolojileri Departmanı ve Pazarlamayla seni bir araya getirmemiz lazım Deniz.
Hı hı.
Hatta şimdi duydum, toplantıyı da organize etmişler.
Evet.
Evet, aslında biz normalde bunu burada konuşuyorduk ama o tanışmada Banu Hanım çok hızlı bu konularda gerçekten.
Evet. Evet.
Hemen organizasyonu yaptı ve yarın toplantınız var.
Gerçekten çok hızlı, evet, toplantımız var. Hı- Hızlı bir şekilde işte Banu Hanımlarla birlikte I T ve satış direktörleriyle bir araya geleceğiz. Bizim ürünümüzde zaten e, belki kısaca bahsedeyim. E, e, yani siz soracaktınız işte.
Evet, soracağım zaten.
E, yani her şey, her sektöre hızlıca sanal asistanlar yapabiliyoruz biz. E, sektör spesifik bir e, kısmımız yok. Burası zaten bizim e, ayrışan noktamız. Sanal asistanlar da hem sesli olabiliyor hem yazılı olabiliyor ve kişinin niyetini hızlı bir şekilde anlayabiliyoruz. Yani kişinin e, dil bağımsız ve aksan bağımsız. Yani hangi, hangi aksanda nasıl söylerse söylesin biz o kişinin istediğini, dilediğini anlayıp ona hızlı bir cevap verebiliyoruz. yedi yirmi dört hizmet şansı oluyor bu, bu şekilde bizi kullanan.
Bu aslında şu anda web sitelerinde gördüğümüz ki izleyicilerimiz de karşılaşıyordur.
Evet. Hemen akıllarına gel.
Chatbotlar.
Ama onlar gibi değiliz tabii ki.
Bir farklılık var.
Evet.
Ee, o farklılığın da aslında üzerine biraz daha gidelim bence.
Evet.
Farklı, yani farklılaştırdığınız sizin katma değeriniz nerede?
Bizim katma değerimiz, biz Conversational A I dediğimiz diyalogsal yapay zeka üzerine koyuyoruz. Yani şu anki hali hazırda kullanılan sistemler genellikle e, daha kural tabanlı sistemler. Kişinin neler söyleyeceğine göre daha önceden planlanmış, ayrıştırılmış e, sistemler. Ama bizim yaptığımız ise kişinin nasıl söyleyeceğine, neler söyleyeceğini, hangi dilde söyleyeceğine daha önceden kural tabanlı olmadan tamamen e, bir insan seviyesinde anlayabiliyor. Yani insan seviyesinde anlayıp insan seviyesinde cevap verebiliyor bizim sistemimiz.
Örnekleyelim isterseniz. Hani ben e, seviyorum örneklemeyi çünkü bazen daha iyi
Mesela, evet.
Hı hı hı.
anlatıyor.
Mesela, evet, pizza konusunda.
Pizza konusuna gelelim. Örnek veriyorum. Ben e, Little Caesars'ın web sitesine girdim, yazmaya başladım.
Evet, ya da konuşmak da isteyebilirsiniz.
İşte veya konuşuyorum.
Evet.
E, işte mantar sevmiyorum dedim.
Evet.
Sizin sistem mantarlı pizza seçeneklerini karşımdan kaldırıyor.
Bunu Evet, aynen. Mesela burada farkı mesela seyircilerimizin de anlayabilmesi açısından eğer kural tabanlı ya da kelime tabanlı olsaydı mantar kelimesine bakacaktı. Belki size mantarlı seçenekleri sunacaktı normal sistemler, geleneksel sistemler. Ama bizim sistemimiz içindeki tüm cümleyi anlayabildiği için oradaki mantarı sevmediğinizin olumsuzluğunu da anladığı için sizdeki mantar seçeneklerini kaldırıp size öğrenen de bir yapısı var.
Anladığım kadarıyla öğrenen bir yapısı da var.
Gün geçtikçe kendi kendini iyileştirebiliyor ve böylelikle firmaların yani istek, genel isteklere hızlı cevap verebiliyor firmalara. Biz bir B iki B uygulamasıyız. Yani bizi firmalar kullanıp e, müşterilerine daha e, onların hizmetine daha hızlı verebilecekler.
Okey.
Bizim aslında tam da aradığımız bir hizmetti bu. Böyle söyleyince e, tesadüfen E, bir kadın girişimciyle tanıştım ve böyle böyle bir iş yapıyorlarmış diye şirkette söylediğim anda pazarlama direktörü dedi ki tam da aradığım şey, umarım iyi yapıyorlardır dedi.
Evet.
Evet, en
Şimdi
Evet.
kritik şey o.
dolayısıyla buradaki kilit nokta bu. E, ama tam da aradığımız derken e, gerçekten söylemiş olduğu çok önemli.
Evet.
Sanırım N L P bazıyla bunu yapıyorsunuz.
N L P. Evet.
Dolayısıyla anlıyor sizi.
Evet.
E, bu, bu bizim kategoride oldukça önemli ki biz artık WhatsApp'tan, Instagram'dan ya da çocuklar oyun oynarken o oyunun içerisinden çıkmadan, yani burada oyun oynuyorum, işte ne bileyim V R gözlüğümü taktım, oyun içerisindeyim ve buradan çıkmak istemiyorum.
Evet. Evet.
Benim oğlum on yaşında çünkü oradan çıkmak istemiyor dünyadan, o dünyanın içerisinde yaşamak istiyor sürekli.
<laughs> Evet.
Oradan çıkmadan sipariş verebiliyor ol-, olmak. Yani bizim hayatımız, dünyamız artık buraya gidiyor.
Evet.
Yoksa hani app'e gireyim, şunu yapayım, telefonla arayayım vesaire tarafı. Özellikle işte bu, bu bizim hedef kitlemizde yok. Neden? Her şey elimin altında olsun. Bir de orada ben bunu sesli olarak söyleyeyim.
Evet. Evet.
Karşımdaki bot bunu anlasın ve bana ürünü göndersin. Tam aradığımız şey.
Evet.
Ee, umarım güzel bir işbirliği
Türkçe'de.
Ama
olacak.
Evet, umarım.
Banu Hanım'ın söylediği çok güzel bir şey var. Çünkü ben de şunu ekleyeyim. Bizim de iki tane e-ticarette satılan ürünümüz var. Biri akıllı ev, bir tanesi de ineklerle ilgili kızgınlık takibi. Hem Avrupa'da hem Amerika'da da başlıyoruz. Türkiye'de satıyorduk ama artık Avrupa ve Amerika'da başlıyor. Mesela biz de böyle bir çözüm düşünüyorduk.
Hı hı. Akıllı evi sesliyle yapmayı belki, değil mi? Sesle yapmayı.
Ee, yok şöyle akıllı evle ilgili cihazlar satıyoruz. Ee, ama hani müşterilerimizin bize ulaşmasında böyle bir teknik biz de kullanmaya başlayacağız.
Onları. Ha, siz de kullanın.
Ben de ekip arkadaşlarımla sizi tanıştıracağım ama şey çok kritik.
Olur. Çok güzel olur.
Mesela sabrımız ne kadar var? Çünkü beş kişilik bir ekip.
Evet.
Genellikle startupların yaşadığı en büyük sıkıntı şu oluyor. Tabii ki
Hı hı.
Evet.
finansal kaynaklar, yani elli kişi de olabilirler ama bazen finansal kaynaklar bunlara yetmiyor.
Hı hı.
Evet.
Ee, bilmiyorum bizler ne kadar sabır gösterebiliriz?
Yeni kategori.
Çünkü mutlaka sıkıntılı süreçler yaşanacaktır. Her ürün gelişirken yaşanıyor.
Tabii. Yani bir test şöyle oluyor aslında. Gerçekten beş kişilik bir ekibiz. Ee, burada e, illaki bir startupta böyle bir sıkıntı, süre sıkıntısı olabilir. E, ama yine de bizim belli bir modelimiz var. Bu modeli hızlı bir şekilde sektör bazlı entegre edebiliyoruz.
Okey.
Ve biz zaten hali hazırda bir yemek sektörüne de bir demo hazırlıyorduk. Şu anda bu, buraya yetişmedi ancak e, bu demoyu hızlı bir şekilde sizlere sunmayı planlıyoruz. Burada zaten sektör bağımsız olması, esnek olması bizim de ürünümüzün en önemli avantajlarından biri. Birçok ses modelini ve text modelini bir araya getirerek bunun üzerine de şirket içi ürünleri de dahil edip hızlıca ürünü canlıya alabilme şansımız var. Böyle bir özellik.
Ben yaşadıklarınızı anlıyorum çünkü ben de yirmi beş metrekarede başlayan bir startup'tım. Kimseye hayır deme şansım yoktu çünkü herkese bir şey geliştirip satmak ve hakikaten o finansal döngüyü yaşamak zorundaydık.
Evet. Evet.
Onun için ben anlayabiliyorum. Hani herkese bu çözümü satmanız lazım.
Evet.
Gittikçe hızlıca yaygınlaşması lazım.
Evet, herkesin Jelibot'u kullanması lazım. Bu kadar da kolay olması lazım.
Ama yani şeyde çok dikkat etmeniz gerekiyor. Jelibot Bir yerde hani bir olumsuz bir görüş bazen bir sonraki hamlenizi engelleyebiliyor. Onun için orada çok iyi bir dengeyi tutturmanız lazım. Benim görüşüm.
Kesinlikle. E şöyle bizim e, aslında Jeli, Jeli A I, Jeli nokta A I aslında daha büyük konsepte. Jelibot bir ürünümüz gibi. Şu anda bütün sosyal medya kanallarını bir araya getiriyoruz. İşte Banu Hanım'ın söylediği Instagram, Twitter ve birçok kanalda, WhatsApp kanallarında e, hizmet verebiliyoruz.
WhatsApp.
Ama bunun üzerine sesle de, yani sadece müşteri hizmetleri gibi e, düşünmemek gerekiyor. Birçok alanda da işte I O T cihazların, cihazların sesli olması, akıllı evde de mesela herhangi bir odadan seslendiğiniz zaman da işte panjurların kapatılması, açılması, ışıkların kapatılması gibi e, aslında tam doğal dil işlemenin birçok alanında yer almak istiyoruz.
Evet, orada orada bambaşka bir dünya var.
E, işte evet,
Çünkü hani bizde de sesli komutlarla bu dediklerinizi yapabiliyorsunuz ama tabii biliyorsunuz ki biraz daha telefonlar ve yani işte Siri kullanımı, Google Assistant kullanımı gibi şeyler var.
e, anlama, evet, evet. Bizi de onlarla yarıştırıyorlar aslında. Hani bizim rakiplerimiz arasında hani Google var, Siri var deniyor ama biz sektörel bazda bir firma mesela sanal asistan istediği zaman bizimki gibi bir firmayla çalışması gerekiyor. Çünkü Google ve Siri genel kapsamlı asistanlar sunuyorlar.
Doğru, evet. Sizinki bizler için daha önemli. Ben de şu sözü vereyim. Forni ve Actimo için, iki markamız için de siz de çalışmaya biz de başlayalım.
Çok seviniriz. Çok teşekkür ederiz.
Ee, ben seviyorum yani gidip yabancı bir ürün veya işte daha böyle olgunlaşmış bir şirketten almaktansa bir girişime destek vermek bizim açımızdan önemli.
Kesinlikle.
Çünkü bizler yani bizler derken hani birileri size bu desteği vermezse e, gelişirsiniz mutlaka olur ama ben yurt dışında bir oyuncu olmanızın bu süreçle hızlanacağını düşünüyorum.
Belki daha uzun.
Onun için biz elimizden gelen ne varsa yapmak isteriz.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Peki e, şimdi şunu soralım biraz da. Girişimcilik sürecinde kadın girişimci, daha da genç yaşta bir girişimci, neler yaşadınız, zorluklar?
Evet.
Bunları hep soruyorum.
Ee, çok e, bir kere benim sektörüm e, mühendislik sektörü zaten erkek egemen bir sektör. E, zaten biz bölümden mezun olurken e, mesela yüzde on oranlar da hani e, kadın mühendis, bilgisayar mühendisleri mezun oluyoruz. E, bunun dışında da çalıştığımız sektörde de her zaman bir e, hani karşı cins egemenliği var. Ancak e, bunu
Pardon, bu, bu program erkekler tarafından artık şey olacak. Çünkü her programda aynı şeyleri konuşuyoruz aslında.
<laughs> siz
Böyle bir egemenlik yok ama öyle olmuş hani diyelim yani.
gibi. Neyse.
Değiştireceğiz inşallah.
Evet. Ha?
Tabii değiştireceğiz bunu.
İnşallah bunu ama e, dediğimiz gibi hem yalnız e, tek kurucu olmam aslında daha da zorladı beni. Yani e, mesela bu girişimcilik inişli çıkışlı bir yol ve e, en zoru da zaten e, satış aşamasına gelmiş bir ürünü satmak.
Hı hı.
Yani biz çünkü satış e, hani mühendis olarak hep eğitim gördüğümüz için satmak gerçekten zor oluyor. Ve biz hani e, sıfırdan bir yapmak çok zor, biri de on yapmak zor e, aslında.
Doğru.
E, biz şu anda onlarla uğraşıyoruz ve hani e, en zor kısım da bazen motivasyonumuz düşüyor.
E, tekrar bir kendimizi kendimizi motive etmemiz gerekiyor. Bu işi başaracağız, yarınlar güzel olacak, güzel e, günler gelecek şeklinde. E, bunda da yardımcı olan tabii ki işte inkübatörler var. İTÜ Çekirdek bunlardan birisi. En, en son işte İTÜ Big Bang sahnesindeydim ben de.
Evet.
Son e, yirmide son ondaydık yani. Onlar da bize çok destek oluyorlar. Mentorlarımız, danışmanlarımız sürekli bu konuda yani yalnız kalmamaya çalışıyoruz. İçimizde hiç bitmeyen bir enerji <laughs> var. On
Girişimcilik zaten yani o e, ısrar, e, sabır, e, tutku, kendini motive edebilmek.
sabır, tutku, evet.
Bunlar olduğu zaman gerçekten mutlaka başarıya gidiyor.
Evet.
Biz bunu görüyoruz.
Evet.
E, katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
E, güzel.